Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünya soslarından Seres Foods'u deneyeceğiz. Şu anda yaptığım arkadaşlar sweet chili ve barbeküsünü biraz karıştırarak yapmıştım. Ben şöyle gelelim ki cızırtıdan uzak duralım. Diğer soslarını denedim arkadaşlar Seres Foods'un. Fakat şöyle bir şey var, genelde hep acı sos sevenler için. Bu dörtlü sos olan da sadece farklı var. Ee, sanırım Hint sosu masalda bile acılı sos yapmışlar arkadaşlar. Genelde acıya dayalı. Acı sevenlerin sevdiğim bir marka diyebilirim. Bunda sweet chili ve barbekü var arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olarak da burada sarımsaklı acı biber sosu, burada da normal e, Louisiana tipi acı biber sosu var arkadaşlar. Benim hani pek acıyla aram iyi olmadığı için tütsü aromalı sos, barbekü ve sweet chili denedim arkadaşlar. Tatlı biber sosunu. Fena değil. E, hepsini tek tek puanlamasını videonun altına yazacağım. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bu ürünü siz kendiniz denemişsiniz, lütfen yorumlarda kendi yorumunuzu eksik etmeyin. Denememişsiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.